Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzla yeniden sizlerleyiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı ve videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı da lütfen unutmayın. Bugün sizler için Sefirin Kızı dizisinin oyuncusu Kavruk diye tanıdığımız Edip Tepeli'nin doğum günü ve set arkadaşları, dizi ekibi onun doğum gününü bakın nasıl kutladı. Şimdi o video görüntüyü sizlere sunuyoruz. Uras Kaygılaroğlu Edip Tepeli'nin doğum gününde bakın, bakın hangi şarkıyı söyledi. Şimdi o videoyu sizlere sunuyoruz. İyi seyirler.
Doğan günü neyleyim sen? Abla kamerayı çevir. Geceler çoğalırken ay
Gözüme değse kopar kıyamet kıyamet. Yarattı dünyamda zelzele. Hala sallanır bu hergele. Kaybettim.